Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar İstanbul'dayım ve İstanbul'da aslında birkaç gündür buradayım. Normalde vlog çekmeyi düşünmüyordum fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Burada mahsur kaldım diyebilirim. Hafta sonuna gelmiştim ziyaret için arkadaşları. Cumartesi günü kaldım, pazar günü kaldım, pazartesi günü dönecektim. Fakat pazartesi günü yoğun kar yağışından sebep uçağım iptal oldu. Salı günü de uçak yok. Çarşambaya dek sanırım burada kalacağım ve kanala da video çekmedim. Normalde benim geldiğim gün aslında e, birçok sefer iptal olmuş kar yağışından sebep. Fakat benimki iptal olmadı. Ben de geldim. Buraya bir indim, her yer <laughs> bembeyaz. De buraya Allah'tan botla gelmişim, yoksa perişan olacaktım. Çünkü kardan adım atılmıyor. Şu an Taksim'de bir oteldeyim. Dışarı çıkacağım. Çünkü e, bugün yapacak hiçbir işim yok. Normalde benim bugün gitmem lazımdı. Evime, barkıma, yerime, yurduma. Ne yapacağım bilmiyorum. Belki Mecidiyeköy'le birkaç tanıdığım var. Onlarla buluşurum. Olmadı karşıya geçelim. İşte karşıya da geçemiyorum. Karşıda Erkan var. Oyun gemisi Erkan var. Normalde video çekecektim. Fakat karşıya da gidemiyorum. Yollar tıkalı. Şu karda, kışta, kıyamette karşıya geçsem perişan olurum diye düşünüyorum. Fakat bir deneyeceğim bakalım bugün. Çünkü hakikaten sıkıldım burada. Normalde bir de vlog çekiminde selfie çubuğu ve mikrofon kullanıyorum. Fakat şu an yanında ne selfie çubuğu var ne mikrofon var. Bildiğimiz kulaklığın mikrofonuyla artık idare etmek zorundayım. Şu an pencereden bakıyorum. İşte Taksim'in hali bu şekilde. Zaten şurada bayağı bir kar kütlesi var. Oo. Aman. Zaten şu kamyonun tepesindeki kara bakarsanız bayağı bir kar olduğunu görürsünüz. Şununla biraz daha oynayayım ben. Şu an Taksim Meydanı'ndayım. Bildiğin e, sarıp sarmalandım. Çok soğuk çünkü hava ya. Vallahi inanılmaz soğuk. Zaten diyorlar ki son on yedi yıl mıydı? En soğuk kışını geçiriyormuş İstanbul. Şu manzaraya bak ya. <laughs> Her yerde kuş. Şu yan tarafta metro varmış. Metroya bineceğim. Oradan işte Mecidiyeköy'e gideceğim galiba. Belki orada Cevahir A V M'de bir kahvaltı veya yanda bir yerde bir kahvaltı yaparım. Olmadı metrobüse binerim. Oradan karşıya doğru geçmeye çalışacağım bugün. Şubat'ta da Gistar İstanbul Oyun Fuarı. Muhtemelen zaten o fuara da geleceğim ben. O e, fuar zamanı inşallah böyle kar yağmaz. Şimdi bakalım ne kadar kalmış kartımızda. Şöyle bir koy.
İşleminiz, yap- işleminiz yapılıyor.
Yap işlemi.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
bir otuz beş mi? Oğlum ölmüşüz la biz. Al. Al sana on T L vereyim. Tamam mıyız?
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklememiz gerçekleşti.
Vallahi bu şeye çok pahalı kardeş ya. Vallahi ben de yakın zamanda e, buraya taşınmayı planlıyorum. Fakat yani bunları görünce insan bir soğumuyor değil. Şehir pahalı ama çoğu fuar yok, kongre şudur budur da e, hepsi burada yapılıyor. Belki burada daha iyi bir hayat sürebilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki gelmem bile. Şimdilik sadece fikir bazında düşünüyorum da muhtemelen ben buraya gelirsem karşı tarafta, yani Asya tarafında yaşarım. Çünkü ben sanki daha bir beğeniyorum orayı ve sanki daha makul geliyor bana orası fiyat yönünden. Mesela ben bir önceki yaz Kadıköy'de kalmıştım ve Kadıköy hakikaten Yani buralardan daha güzel ve daha uygundu fiyatları. Zaten son birkaç gündür Taksim tarafında kalıyorum ama yani Kadıköy bilmiyorum daha bir hoşuma gidiyor diyebilirim. Şişli, Mecidiyeköy, valla tek bildiğim yol burası. Belki daha yakın bir yol veya daha yakın bir yöntem vardır. Fakat tek bildiğim yol Şişli Mecidiyeköy'e gitmek Taksim'den. Sonra Mecidiyeköy'de metrobüsle karşıya geçip Söğütlü Çeşme'ye falan girmek. Yer yön yönünden biraz zayıfım. O yüzden sadece bildiğim yolları kullanıyorum şu an. Bir de yoğun değil Allah'tan ya, şu an normal saatte geldim. Şu an valla yoğun olmadığından oturmaya yer bulabildim. E, yandaki teyze de uyuyor. Mecidiyeköy'den çıktım şu an metro durağından metrobüse gideceğim. Sanırım doğru da metrobüs istasyonu yazıyor şu an arkamda. Ya bana sorarsanız bu şehirde yaşayacaksanız şey yapmanız lazım. Nasıl diyeyim? Para yemeniz lazım. Yani benim şu an yaptığım gibi ben şu an geziyorum. Zaten şu an mahsur kaldığım için boş boş takılacağım şehirde. Yoksa çalışıyorsanız ve toplu taşıma kullanıyorsanız iş çıkışları hakikaten çok yoğun ve eziyetli oluyor insanlar için. Şey bir de metroda teyzenin biri sordu bu poşu mu diye. Bu poşu değil ha, bildiğin atkı. Bir ara almışım fakat poşuya benziyor. Ve şu an bir tane çantam var. Siyah bir çantam. Bu da kampanya çantasıydı. Bir yerden almıştım. Siyah bir çantam var. Burada poşu var. Bazen kafama da bunu kapatıyorum. Millet benden şüphelenmiyor değil yani. <laughs> Zaten bu yakın zamanlarda da çok terör saldırısı oldu. Millet birbirine kötü kötü bakıyor yani. Herkes birbirinden şüpheleniyor. Bu aslında çok hoş da bir şey değil. Ve şehirde neredeyse her yerde güvenlik üst seviyede diyebilirim. Çantama bir on kez bakıyorlar bir yere girdiğimde. Çantada <laughs> bildiğim kıyafetlerim var. Başka bir şey yok. Zaten birkaç gün kalacağım diye de pek bir kıyafet almadım. Hatta bunu da burada satın aldım. Normalde yoktu. Sürekli aynı şeyleri giymekten de yorulduğum için mecburen bunu satın almak durumunda kaldım. Taksim'den Mecidiyeköy'e geldim. Burada <laughs> kar yağışı başladı ya. Bildiğin kar yağıyor şu an. İnşallah çok yağmaz da yarın buradan giderim ya. Abi sıkıldım artık bu şehirde. Bir de sürekli başka yerlerde kalıyorum. Dün bir tanıdığımda kaldım. Yani dün dediğim bir e, önceki gün bir tanıdığımda kaldım. Dün otelde kaldım. Bugün de muhtemelen e, ya otelde kalacağım veya e, karşıya geçebilirsem gidip Erkan'da kalacağım. Artık kısmet. Şu an Mynet'ten baktım, diyorlar ki bugün de bayağı bir yağış olacak diyorlar. <laughs> Abi yağmasın ya. Burada kaldım. Benim evim var, yurdum var Gaziantep'te. Benim burada ne işim var? Yani makul bir bilet almışım. Dedim birkaç gün takılır dönerim diye. <laughs> Hapsoldum burada. Şey bir de kötü yani video çekiyorum şu an, yanımda power bank var. Fakat niyeyse soğuktan mı genel bir şikayet, bütün e, iPhone'larda şarj yüzde kırk olduğunda direktmen şarjım bitiyor. Hani bunu anlayabilmiş değilim. Zaten forumlarda da bayağı bir yazmışlar. Soğuklarda şarj niye bu kadar çabuk bitiyor diyor. Fakat ben Allah'tan yanıma bir tane power bank aldım. Şarjım bittiği zaman takıyorum, şarj edebiliyorum. Abi yağış çok çoğaldı ya.
Vallahi çok fena yağıyor şu an. Ben dün Taksim'de mahsur kalmışım. Şu an kafamı görüyorsunuz. Dün Taksim'de mahsur kalmıştım. Bugünse galiba Kadıköy'de mahsur kalacağım. <laughs> Şeyi çok istiyordum. Vapurla geçmeye karşıya. Fakat hem karlı hava sıkıntılı, rüzgar falan da var burada. Muhtemelen vapur seferleri olmuyor. Hem de zaten vapur Mecidiyeköy'e yakın değil diye biliyorum. Bilmiyorum. Burada yaşayanlar beni düzeltsinler. Şu an metrobüs durağındayım. Yağan karı bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şimdi vallahi metrobüse bindim. Sanırım e, sonundayım şu an otobüsün. Tam motorun üstü oluyor herhalde burası, değil mi? Vallahi geldim, normal bindim. Hiç öyle yoğunluk yoktu. Zaten kar yağdığından millet sokağa çıkmıyor. Çok öyle fazla fazla bir yoğunluk yok. Şu an metrobüsten indim. Zaten metrobüs sesini de duyuyorsunuz. Ve Kadıköy'e geldim. Burada inanılmaz kar yağıyor şu an. Hakikaten inanılmaz kar yağıyor. Benim de bilet muhtemelen Sabiha Gökçen'den alacağım için bugün de burada kaldım diye düşünüyorum. <laughs> İnşallah yarın da kalmayız. Ne diyeyim abi yani. Her şerde vardır bir hayır diye düşünüyorum ben. Şu an e, otobüsten indim. Burası Sancaktepe. Erkan'la buluşmaya geldim. Doğru dürüst yollar hep kar ve e, ayaklarım ıslandı diyebilirim. Vallahi buraya gelmem bayağı vakit aldı. Kadıköy'den geldim. Bir buçuk saat falan otobüste vaktim geçti. Hakikaten yakın ama kalabalıktan anca gelebildi otobüs. Şurada bir tane börekçi var. Börekçiye gireceğim sanırım, orada buluşacağız Erkan'la. Şu an börekçiye geldim, ben de çay söyledim kendime. Ve sanırım Erkan geldi şu an kapıda. Reis, naber? Şu an sonraki gün sabahtayız. E, dün akşam saatlerinde telefonum bozuldu niyeyse. Video çekemedim kalan kısmı. Video falan çektik Erkan'la beraber. Onun kanalına zaten çektik. Valla dün yine sabaha kadar kar yağdı. Zaten bugün de e, burada okullar tatil ama sabahleyin bir e, arkadaşımın e, uçağı kalktı. Muhtemelen gece benimki de kalkacak. İnşallah bugün buradan gideceğimi düşünüyorum. Şu an saat sabah on bir falan, e, yine birkaç video çekeriz diye düşünüyorum Erkan'la. Yani zaten buraya gelmişken de beraber video çekmek istedim. Zaten şu an Erkanlar'da kalıyorum ben. Sabahın köründe kalktım ben. Fakat kendisi hala yatıyor abi. Sanırım sabahdaki videoların projesini falan yaptı yarın yayınlamak için. Sıkıntı çünkü benim bugün de yayınlamaya bir tane videom var. Zaten onu normalde dün yayınlayacaktım. Fakat dün işte e, kaçtığımdan benim uçağım mecburen dün bir tane yayınladım. Bugün de bir tane yayınlayacağım. Zaten işte Perşembe günü sanırım yarın oluyor. Perşembe günü videom yok. İnşallah yarına varabilirim. Çünkü Perşembe günü kanala gönderecek videom olmadığı için kanalı boşa bırakmak istemiyorum. Şu an uyandık ve kahvaltı yapmaya çalışıyoruz. Yap abi, yapıştır sucukları.
Bu ses çok önemli.
Nerede abi? Sesi mühim değil mi?
<laughs> Tabii, kesinlikle.
Şey yapayım mı? Yakın çekim alayım mı? Yakın çekim alabilir miyiz diye. <laughs> Sucuk bildin, ne olacak? Vallahi sabah kalktığımdan beri bir şey yemedim. Saat şu an abi kaç?
İki buçuk mu?
Saat şu an on dört otuz falan ve daha hiçbir şey yemedik. <laughs> Ya ben aslında tost yapacaktım da işte tost makinesinde sorun mu var abi? Nerede? Makine yok mu?
Var abi.
<laughs> <laughs> Şaka yaptım. Yapmaya yeterince sucuk falan yoktu. O yüzden. Valla e, Sarıgazi'den Kadıköy Rıhtıma gelmem iki saati buldu. Yolda kaza mı ne varmış herhalde. E, iki, iki buçuk saat zarfında gelebildim. Şu an saat altı civarında ve e, ilk kez ağzıma doğru dürüst bir şey geliyor. Sabahleyin kahvaltı yapmıştık fakat pek bir şey yememiştim. İşte Rıhtım Burger King'deyim şu an Kadıköy'de. Çok aç olduğumdan e, şey söyleyecektim Whopper, fakat e, baktım kampanya var. on beş liraya çift menü aldım. Big King'de King Chicken olsa gerek. Menüleri bir de tek tepsi yaptım. E, millet bana bakıyor lan bu adam nasıl yiyecek bunları diye. Şu an abi görüntü bu şekilde. Çift patates, dört tane ranch sos, bir tane Big King'im var. Bir tane King Chicken'ım var. Bunlar da <laughs> diyet kola. <laughs> Diyet aldım bildiğin ya. Değil mi? Ye gitsin mayonezler. dört tane mayonez var sarımsaklı. Bunları ye, bir de yanında git diyet kola iç. Aferin sana. Çok geç kalktığımızdan bugün pek bir anlamı olmadı. Çünkü zaten çoğu vaktin kısmı otobüste geçti. Hemencecik akşam oldu. Saat altı civarı. Şu an bir yarım saat, bir saat sonra da zaten hemen karşıda rıhtımdan otobüsler kalkıyor. Onlara bineceğim. Beltur muydu? Belko muydu? Tam e, hatırlamıyorum. Havalimanına geçeceğim buradan. Yani kısa bir e, İstanbul turu oldu diyebilirim benim için. Hem Erkan'la beraber de video çektik. Yapacağım bazı şeyler vardı fakat pek vakit olmadı. Şu soğuktan, kardan, kıştan pek vakit bulamadım. Şubat'ta GİS var. Sanırım İstanbul Oyun Fuarı diye geçiyor. üç, dört, beş, altı Şubat mıydı? Yani Şubat başında hafta sonu muhtemelen biz de o fuarda olacağız. Biz dediğim ben olacağım. Ee, belki Erkan da gelebilir, oyun gemisi. Zaten o fuar zamanı da bir gün e, bir buluşma yapmayı düşünüyorum. Yani sizlerle beraber e, bir buluşma yapmak istiyorum. Çünkü fuar e, girişi paralı olacak muhtemelen. Para verebilen var, veremeyen var yani veya gelmek istemeyen var fuara. Ne bileyim yine böyle bir burgerda veya McDonald's'ta veya böyle büyük bir yerde toplantı yaparız diye düşünüyorum. Ben artık şunları yiyeyim ya abi. Sabahtan beri ağzıma doğru düz lokma girmedi. Vallahi menünün tamamını yiyeceğim falan filan diye şekil yaptım da menünün yarısı ta- rahat tabakta kaldı. Şu an çıkıyorum vallahi burgerdan. Ee, karşıda hemen rıhtımda dolmuşlar, dolmuş diyorum. Büyük otobüsler var. Onlarla Sabiha Gökçen'e geçeceğim. Çünkü ben Sabiha Gökçen'den uçuyorum. Hem bana daha yakın oluyor hem de fiyatlar biraz daha makul oluyor. E, mesela Sabiha'dan seksen liraysa e, Yeşilköy'den yani Atatürk'ten iki yüz elli T L'ye kadar çıkabiliyor. Sabiha Gökçen bana daha makul geliyor da bunu niye böyle bayağı yakınlaştırdım? E, şuraya ferah ferah çekmek varken girip ağzına kadar sokuyorum ben de kamerayı. Yanımda şu an bir lira para kalmadı e, ve Kadıköy hakikaten çok soğuk diyebilirim şu an. Ya yakında şu an A T M'ye bakmaya çalışıyorum. Finans Bank A T M'si en para kullanıyorum ben. Şansıma da yağmur başladı ya. Çabucak gitmem lazım. Para çektim ya, şurada bir yerde varmış Finans Bank A T M'si. Oradan çektim. Havabüs. Ya, yer vardı inşallah ya. Direkt ben çünkü gitmem lazım, yağmur başladı. Şansıma zaten yeni gelmiş otobüste. Bomboş şu an, neredeyse kimse yok diyebilirim otobüste.
Bir on dakika sonra falan kalkar ben de. Evime giderim, saat yedi herhalde ya. Yani bir saat yol sürse bir sekiz on bire kadar orada üç saat takılmak zorunda kalacağım. Sabiha Gökçen'e gelebildim ve e, şu an oturduğum yer tam prizin yeri çünkü şarjım kalmadı. Elimdeki şarj aleti de neydi onun adı? Power bank. Power bank de bitmek üzere. Bu yüzden ben de gittim prizin tam dibine oturdum. Priz nerede? Şu an priz gözüküyor değil mi? Priz tam olarak burada. Ne power bank'te ne de benim telefonda şarj kaldı. Zaten telefon sapıttı iyice ya. Şu an ben iPhone altı kullanıyorum. Şarjı böyle yüzde kırk olunca soğuk havalarda sapıtmaya başlıyor telefon. Niyeyse anlayamadım. Hani beş veya dört olsa iPhone, yani derim belki telefon yaşlandı ama zaten telefon bir buçuk iki yıl oldu herhalde e, satın alalı. Çok da sık değiştiren bir insan değilim. Mesela şu an bazıları diyor yedi al diyor bana ama yedi S çıkarsa belki alırım o zaman. Yine de belli olmaz. Bir gün çıkar laps diye yenisini alabilirim. Şu an saat dokuz civarı. Benim uçağım on bir sıfır beşte. Hatta şuradan da gösterebilirim. Belki ters gözüküyordur ama yirmi üç sıfır beş. İnşallah kimlik bilgilerim yoktur üzerinde. <laughs> Benim şahsıma kredi falan çekmeyin. Zaten puanım da yüksektir ha. Sağlam kredi çıkar bana. Şöyle bir yüz yüz elli bin lira çekeceksin değil mi benim adıma? Bir tane B M W satın alacaksın. Gezeceksin abi, paraları yiyeceksin. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur, burada her şeyin fiyatı inanılmaz pahalı. Yani Burger'da dokuz on liraya yediğim menüyü burada yirmi beş liraya yiyorsun. Bir tane su beş altı lira. Normal bildiğimiz yarım litre sudan bahsediyorum. Bu yüzden yanıma bayağı bir stok yaptım. Şoktan, A yüz birden falan. Birkaç saat dayanırım diye düşünüyorum. Şu an arkadaşlar nihayet vakti geldi ve artık uçağa binmek üzereyiz. Bir on dakika sonra kapılar açılacak. Zaten şu an kapılar açıldı da ben nazlanıyorum. Böyle şuradan kapı gözüküyor mu? Tam arkamdaki şu tarafta kapıdan otobüse bineceğiz ve bizi uçağın yanına götürecek. Seyahat yapmayı seviyorum fakat e, karda kışta bayağı bir sıkıntı yaratabiliyor. E, bir gün bir rötar yaşadım. Bazıları burada yatanlar da olmuş. Şu an bankolara doğru yürüyorum. Pek bir sıra kalmamış. Şimdi bineceğiz. Sonunda Gaziantep'e gidebiliyoruz. Doğru değil mi? yirmi üç sıfır beş. Zaten yanlış uçağa binmem mümkün değil. Barkodu görmüyor. Şu an arkadaşlar yerine geldim uçağın ve bir sağ salim binebilirsem başka bir şey istemiyorum zaten. Vallahi şükür uçağa gelebildim. Genelde hep bana şansıma sistemden cam kenara veriyordu. Bu sefer koridoru vermiş ya. Yani rahat bir on kez e, kullanmışımdır. E, sekizinde falan hep cam kenarını veriyor. Bana bu sefer şansıma işte koridor kısmını vermiş. Allah'a şükür varabildik ya. Sağ salim. E, yolculuk bir saat on dakika falan sürdü. Bayağı e, hızlı geldiler. Zaten bu kaç kilometre yapıyor? dokuz yüz elli kilometre mi yapıyor bir uçak? dokuz yüz elli dokuz yüz altmış da falan gidiyor yani. Ortalama hızı dokuz yüz falan diye biliyorum. Vallahi bir günlük esaretten sonra nihayet e, evime gelebildim. Yani memleketim değil Gaziantep ama burada yaşıyorum kaç yıldır. E, yine de evde olmak güzel bir şey diyebilirim. Şimdi şurada belediye otobüsleri var. E, bineceğim ona. O da işte bir yirmi yirmi beş dakika sonra beni evime götürür inşallah. Şu an otobüsteyiz e, ve sağ salim evime varmak istiyorum. Tek istediğim şey bu. Çünkü hakikaten ağır uykum var ve e, her şeyden önce yatağımı özledim. Çok şükür Varabildim vallahi. Şu an durakta indim. Evin e, yakınındayım. Bir beş dakikalık bir yol mesafesi kaldı. Vallahi bir an buraya gelemeyeceğim diye çok korkmuştum. Çünkü e, sabahleyin biraz kar yağıyordu yine. Sonra zaten yağmura çevirdi. Allah'tan bütün karı eritti. Ve şu an nihayet Gaziantep'e evime gelmiş bulunmaktayım. Şu an saat bir buçuk civarı, bayağı bir karanlık farkındayım. Video biraz karanlık çıkabilir, o yüzden sizden özür diliyorum. Saat şu an bir buçuk civarı. Zaten sokaklar bomboş. Ve sıkıntı şu ki yarın için videom yok. Muhtemelen yatacağım bugün. Zaten yarın, yani pazartesi gününe kadar e, iznim var. Yarın artık kalkıp saat dörde videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Valla burası İstanbul'a göre soğuk değil. Doğru yani, bunu kabul etmeliyim. Çünkü zaten fark etmişseniz İstanbul'da boynumda atkı falan vardı. Kafaya kapşonu geçirmişim. Hakikaten inanılmaz soğuktu. Şu an sadece normal seyirde sadece mont yetiyor yani. Burası Ekvador'a daha yakın olduğundan zaten burası Adana'ya daha yakın. Ben de zaten e, yıllarca kaldım Adana'da. Yani ben çocukken doğru düz kar görmedim. Yani e, çocukken ben hiç kar tatili denen şeyi yaşamadım maalesef. Şimdiki çocuklar çok şanslı değil mi? <laughs> Sürekli kar tatili yapıyorlar. Vallahi dün gece geldiğim gibi yattım. Allah kimseyi evinden, barkından, yurdundan, yatağından ayrı koymasın. Bu arada softbox'un biri e, yıkılmış gibi ya. Burası da zaten benim video çektiğim bölge arkadaşlar. Yarın da videom yok, yani bugüne de videom yok. Artık oturup birazdan çekeceğim. Burada çektiğim videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.